Finans Ekspres'ten günaydın. Amerika'da Fed Başkanı, Amerikan Merkez, Baş, Merkez Bankası Başkanı Janet Yellen'ın kongrede yaptığı konuşma, Türkiye'de Merkez Bankası'nın yaptığı sıfır virgül yirmi beş puanlık indirim kararı, faiz indirim kararı bugünün gündemi. Dünden beri piyasalar merkez bankalarından gelen açıklamalara göre tepki veriyor. Bütün bunları bugün X T B Menkul Strateji Müdürü Halil Reçber ile konuşacağız. Hoş geldiniz Sayın Reçber.
Hoş bulduk Sinem Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler. Bizler de iyiyiz. Bizler de sizler gibi piyasaları takip ediyoruz. Bu kararları takip ediyoruz.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın e, faiz indirim kararı maalesef beklentileri karşılamadı gibi e, bir durum söz konusu. Şu anda özellikle iş dünyası e, bazı eleştirilerde e, bulundu. Yatırım ortamını canlandıracak, ihracatı canlandıracak kapasitede olmadığını e, söyledi. Ama dilerseniz önce Merkez Bankası haberimizi izleyelim, ondan sonra da e, devam edelim sohbetimize.
Evet. Tabii ki.
Merkez Bankası'nın faiz indirimi beklentilerin altında kaldı. Kritik faiz kararını açıklayan Merkez Bankası politika faizini yirmi beş baz puan indirdi. yüzde yedi virgül yetmiş beşten yüzde yedi buçuğa çekti. İndirimin ölçülü tutulması uygun görüş, görülmüştür açıklaması yapan P P K enflasyondan gelecek verileri işaret etti. İş dünyası dediğimiz gibi bu kararı yetersiz buldu. Merkez Bankası politika faizi olan bir hafta vadeli repo faizini yirmi beş baz puan indirerek yüzde yedi virgül yetmiş beşten yüzde yedi buçuğa düşürürken faiz koridorunun üst bandını elli baz puan, alt bandını ise yirmi beş baz puan indirdi. Merkez Bankası'nın faiz indirimini beklendiği gibi ölçülü tutması nedeniyle döviz kurlarında önemli bir değişim yaşanmadı. Merkez Bankası Para Politikası Kurulu'nun önümüzdeki dönemde kararların enflasyondaki gelişmelere göre alacağı vurgulandı. Sıkı para politikası duruşunun ve alınan makro ihtiyati önlemlerin etkisiyle kredi büyüme hızlarının makul düzeylerde seyrettiği belirtilen duyuruda, dış ticaret hadlerindeki olumlu gelişmelerin ve tüketici kredilerinin ılımlı seyrinin cari dengedeki iyileşmeyi desteklediği ifade edildi. Dış talebin zayıf seyrini korurken iç talebin büyümeye ılımlı düzeyde katkı verdiğine işaret edildi. Öte yandan iş dünyası çeyrek puanlık indirimden hoşnut olmadı. Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Mehmet Büyükekşi, özellikle geçen yıl sonundan itibaren süregelen kurlardaki oynaklık ve paritedeki ani düşüşün ihracatçılar açısından büyük sıkıntılara sebep olduğunu söyledi. İstanbul Ticaret Odası Başkanı İbrahim Çağlar, faiz indirimine ilişkin olarak Türkiye'nin faiz tartışmalarını geride bırakmasına, tansiyonun düşmesine Merkez Bankası ne yazık ki izin vermiyor. Merkez Bankası yirmi beş baz puanlık indirimle piyasaları cesaretlendirecek adımı atamamıştır ifadesini kullandı.
Evet Sayın Reçber, e, görüyoruz ki iş dünyası oldukça e, sert tepki veriyor bu e, minik faiz indirim kararına ama piyasalardan gelen tepkileri sizden dinleyelim.
Evet. Evet.
Piyasalar buna nasıl cevap verdi dünden beri?
Evet, dünden beri aslında e, belki de son döneme baktığımızda özellikle dövizdeki hareketin e, ana kaynağı sanki e, faiz indirimi olursa e, döviz ciddi anlamda yukarı gider e, izlenimi verildiğini ben şahsen düşünüyorum. E, neden böyle düşünüyoruz? Tabii ki faiz indirimleri bir ülkenin para birimindeki e, zayıflamaya işarettir ama e, bugün dünyanın içinde bulunduğu faiz, e, pozitif faiz, negatif faiz e, sürecine baktığımızda açıkçası e, durumu oldukça kötü olan e, makroekonomik dengeleri ciddi anlamda borç e, rasyosuna baktığımızda da borçluk oranı inanılmaz e, kötü olan Batı ülkelerine, gelişmiş ülkelere, özellikle gelişmiş ülkelere baktığımızda bu ülkelerde adeta e, enflasyonla politika faizlerinin inanılmaz e, uçurum diyebileceğimiz şekilde negatif gittiğini görüyoruz. Yüzde birler, yüzde ikiler civarında olan, yüzde bir buçuk, yüzde iki civarında olan e, bu ülkelerin, gelişmiş ülkelerin enflasyon ortalamaları vermiş oldukları faizlere baktığımızda sıfır virgül yirmi beş, hatta negatif faiz durumunda.
Evet. Negatif faiz ki Avrupa'da şu anda on dokuz ülkeden on yedisi bu durumda.
Bu çok doğru. Şimdi neden böyle gelişmiş ülkeler negatif faiz veriyorlar? Borçlu olmalarına rağmen. İktisadi literatürde veya iktisatta şöyle bir şey vardır. Eğer borcunuz çoksa yüksek faiz vermek zorundasınız. Ama bugün bakıyoruz gelişmiş ülkelerin tamamı, neredeyse çoğu e, inanılmaz borçlular, boylarının üzerinde borçları var. Ama bakıyoruz ki negatif faiz veriyorlar. E, bu neden böyle dediğimizde sadece söylenen gelişmiş ülke oldukları. Peki gelişmekte olan ülkelere bakalım. Türkiye'de bu e, kategori içinde. Gelişmekte olan ülkelere bakıyoruz. Makroekonomik dengeleri gayet iyi. Yani büyümeleri hala devam ediyor. Resesyonda olan, e, gelişmekte olan ülke herhalde bir Brezilya vardı. O da çıktı diye düşünüyorum. E, sonuç itibariyle baktığımızda bu ülkeler neden e, enflasyonların üzerinde fazla hı hı. faiz vermeye e, bir yerde itildiler? Neden fazla yüksek faiz veriyorlar? Negatif faiz verirken diğer ülkeler ekonomik anlamda e, dengeleri bozukken ki e, ekonomilerini toparlamaları için para bastıkları e, noktada enflasyonun olmaması da şaşırtıcı tabii ki. Ve bir türlü büyü, büyüyemi, büyüyemiyorlar. Büyümeyi yakalayamıyorlar. E, açıkçası burada çok borçlu olmalarının vermiş olduğu bir e, oyun olduğunu açıkçası ben düşünüyorum. Belki bir şey, bu noktada bu açıdan bakmak da doğru değilmiş gibi gözüküyor ama e, hiç problem değil.
Analistler sizi taşlamaya başlayabilir bu lafın üstüne yalnız Sayın Reçber.
Çünkü sonuçta e, eğer e, bir ülkenin borcu ciddi anlamda yüksekse e, faizlerinin yükselmesi gerekir.
Tabii ki.
Burada negatif olduğunu görüyoruz. E, diğer ülkelere baktığımızda ne görüyoruz? Gelişmekte olan ülkelerde E, büyümeler devam ediyor. Tabii ki daralma söz konusu. Bizim e, belki de son yıllardaki en düşük büyüme e, rakamını görüyoruz.
Ama bu da global bir e, sorunsal aslında. Yani hani çok iyi bir ekonomik global ekonomik konjonktürün içerisinde Türkiye tökezledi ve Türkiye büyüyemiyor gibi bir şey yok.
Tabii ki. Anlamsız olur tabii ki.
Değil mi?
Tabii ki.
Hani bu, bunu burada aslında şey yapmak lazım. Hani tabii bunu da e, yorumladığınız zaman şöyle diyorlar. E, gene hani e, Türkiye'nin e, lehine bir şeyler yorumlamaya çalışıyorsunuz. Ondan bunu söylüyorsunuz. Ama şartları mevcut e, durum dahilinde değerlendirmek gerekiyor. Sizin söylediklerinizden o zaman şöyle bir e, yoruma varmak mümkün müdür?
Doğru.
Tabii e, sizi de zor durumda bırakmak istemem ama e, gelişmiş ülkelerin e, aslında biz yükünü bir şekilde gelişmekte olan ülkelerin sırtına boca ediyoruz.
Estağfurullah canım. Maalesef öyle. Yani evet, maalesef öyle çünkü ister istemez bunu düşünüyorsunuz.
Durum onu gösteriyor şu anda.
Yani biz burada hiçbir şekilde e, taraf veya e, ekonomi dışında bir yorum yapmıyoruz. Sonuç itibariyle baktığınızda biraz önceki sebeplerle bunu e, sağlayabilir, söyleyebiliriz. Sadece gelişmiş ülke olduklarından dolayı böyleyse e, bir şey <laughs> diyemiyorum. Ama gelişmekte olan ülkelerde dediğimiz gibi e, Türkiye biraz önce ifade etmiş olduğunuz gibi belki de e, Amerika'nın kriz sonrasında likidite enjekte ettiği ilk yıllara baktığımızda Türkiye aynı zamanda son e, belki elli elli beş yılın en e, negatif büyümesini de görmüştü aylık bazda.
Tabii.
Ama sonra ne oldu? İki yıl içinde Çin'den sonra dünyada en iyi büyüyen ülke konumuna geldik. E, bu gerek iç talep gerek Türkiye'nin dinamikliği bu açıdan baktığımızda gelişmişti. Tabii ki dünyadaki e, pazarlar Türkiye açısından önemli. E, en başta partnerimiz olan Avrupa. Avrupa'da Avrupa ile kriz öncesinde baktığımızda ihracatımızın yüzde altmıştan yüzde kırklara kadar geldiğini görüyoruz. İster istemez Avrupa'daki bir durum Türkiye'yi de etkileyecektir.
Mutlaka.
Bu açıdan baktığımızda ama hala büyüyoruz. Bu önemli. Ha, hedefler vardı. Hedeflerin altında büyüme devam ediyor. Resesyon olmadığı müddetçe sıkıntı olmayacaktır. Ha, şu ortamda dünyada resesyon yani durgunluk söz konusuysa Türkiye'de ister istemez bundan etkilenecektir. Ama Türkiye'nin yeni pazarlar, yeni açılımlar noktasında baktığımızda son belki beş yılda gerçekten bu noktada Avrupa Birliği ile olan ihracatımız düşerken ihracatımızda rekor kırılmış olması yeni pazarlar bulundu. Yeni bir takım hamleler olduğunu gösteriyor.
Elbette.
Bu olumlu tabii ki.
Gerçi o pazarlarda da şu anda e, sıkıntılar var.
Tabii ki.
O zaman daha da yeni pazarlar belki de bulmamız gerekiyor riski azaltmak için. E, bu, bu, bu arayış süreci bitmeyecek bir süreç aslında.
Kesinlikle. Çok doğru, bitmeyecek bir süreç. Aslında belki de bugün dünyada e, ekonominin, dünya ekonomisinin yeni bir takım e, farklı e, kriterlere ihtiyacı olduğunu ben şahsen düşünüyorum. Çünkü böyle gitmeyecektir. Sonuç itibariyle merkez bankaları da her zaman yapmış oldukları açıklamalarla fiyat istikrarı noktasında mesajlar vermesi gerekirken maalesef görüyoruz ki tüm dünya merkez bankalarında bunu görüyoruz. Bizde de görüyoruz, görmüyor değiliz. E, speküla, spekülatif bir takım e, yönde açıklamalar olduğunu e, ben şahsen görüyorum. Çünkü F E D dünkü açıklamasına baktığımızda bir önceki açıklamasıyla, hatta bir önceki ayki açıklamasıyla birbiriyle çelişen çok e, önemli noktalar çıkabiliyor.
Şaşırtmaca yapıyor gibi. Burada bir es verelim, bir virgül koyalım dilerseniz.
Tabii. Tabii.
Borsa açılmak üzere hemen bir piyasa verilerini gözden geçirip VİOP'a bağlanalım.
Tabii.
Ondan sonra da çok önemli bir nokta, buradan devam edeceğiz Fed'in dünkü konuşmasından.
Tabii.
BIST yüz endeksi dün günlük bazda dört yüz iki virgül doksan dokuz puan artışla yüzde sıfır virgül kırk yedi değer kazanarak seksen altı bin altı yüz doksan bir virgül yirmi dört puandan kapandı. Serbest piyasada dolar iki kırk altı kırk bir, euro iki yetmiş dokuz elli yedi lira oldu. Euro dolar paritesi bir on üç kırk beş, sepet kur iki altmış üç seviyesinde. Uluslararası piyasalarda altının onsu bin iki yüz sekiz dolar on dört sentten işlem görüyor. İstanbul Kapalı Çarşı'da dünkü kapanışta yirmi dört ayar külçe altının gram satışı doksan beş lira yetmiş iki kuruş, Cumhuriyet altını satışı altı yüz kırk bir lira otuz yedi kuruş, çeyrek altın satışı ise yüz elli altı lira doksan yedi kuruştan gerçekleşti. Ve Londra Brent tipi ham petrolün varil fiyatı elli sekiz dolar seksen altı sentten işlem görüyor. Borsa İstanbul vadeli işlem ve opsiyon piyasasından Sayın Yaprak Turan yayınımızda. Günaydın Yaprak Turan.
Günaydın Sinem Hanım.
E, pay piyasaları dünü nasıl tamamladı? En çok kazananlar, kaybedenler kimler oldu? Sizden dinleyebilir miyiz?
Tabii ki. Pay piyasası toplamında dün dört nokta seksen dokuz milyar T L'lik bir işlem hacmi gerçekleşti. Dün en çok yükselen paylar Vestel, Odaş Elektrik, Egeli Tarım Girişim, Selçuk Ecza Deposu ve Birko Mensucat olurken dün en çok düşen paylar Taraf Gazetecilik, Arsan Tekstil, Makina Takım, Fenerbahçe Futbol ve Flap Kongre ve Toplantı Hizmetleri oldu.
Opsiyon piyasası peki dün e, nasıl bir gün geçirdi? E, bununla ilgili detayları almamız mümkün mü?
Tabii ki. Vadeli işlem ve opsiyon piyasasında dün üç nokta altı milyar T L'lik bir işlem hacmi gerçekleşti. İşlemlerin üç nokta iki milyar T L'lik kısmı BIST otuz endeks vadeli işlem sözleşmelerinde gerçekleşirken bu sözleşmelerdeki açık pozisyon sayısı iki yüz elli bin oldu. Döviz vadeli işlem sözleşmelerinde üç yüz kırk milyon T L'lik bir işlem hacmi gerçekleşirken altın vadeli işlem sözleşmelerinde gerçek, gerçekleşen işlem hacmi on milyon T L oldu.
Vadeli işlem ve opsiyon piyasasından Sayın Yaprak Turan çok teşekkür ediyoruz paylaştığınız veriler için. Evet, Amerikan Merkez Bankası Başkanı Janet Yellen Amerikan Kongresi'nde yaptığı yarı yıl sunumunda dün Fed'in faiz artırımına enflasyonun orta vadede yüzde iki hedefine yaklaştığından emin olmadan başlamayacağını belirtti. Yellen diğer taraftan faiz artışı zamanlamasına ilişkin sözel yönlendirmenin değişeceğini söyledi. Kongredeki ilk sunumunu gerçekleştiren Fed Başkanı, ekonomideki koşulların en az gelecek birkaç toplantıda faiz artırımını gerektirmeyeceğini, toplantılardan sonra faizde değişiklik söz konusu olabileceğini söyledi. Yellen'ın açıklamaları öncesinde iki kırk yedi seviyesinde olan dolar iki kırk sekiz seksene kadar çıktı. Sayın Reçber, bahsettiğiniz gibi haberde de e, biz de sizin e, söylediğiniz cümleyi aslında teyit ettik. E, oldukça e, birbiriyle çelişkili açıklamalar, önceki toplantı notlarına da bakarsak.
Doğru.
Amerikan Merkez Bankası hedef mi şaşırtmaya çalışıyor? Çünkü piyasalar bir Haziran-Temmuz'a odaklandı. Sonra bir Eylül söylentisi çıktı. iki bin on altıya faiz artışı sarkabilir yorumları yapıldı.
Evet.
Sonra bu gevşeme birden tekrar gözleri Haziran-Temmuz'a çekti ama ne oluyor? Amerikan Merkez Bankası'nın e, bu sunumlarla yapmak istediği nedir?
Tabii ki e, belki son dönemde gerçekten e, biraz önce de bahsetmeye çalıştık. Merkez bankaları dünyadan fiyat istikrarını e, sağlaması gerekirken adeta e, piyasalardaki en büyük oyuncu aktörü konumuna geldiğini görüyoruz. Yani
Açık açık bir spekülasyon var aslında, değil mi?
kesinlikle, hatta yani spekülasyonun ötesinde manipülasyon demek istemiyorum ama buraya kadar geldiğinde görüyoruz zaman zaman.
Manipülasyon.
Çünkü e, Yellen yapmış olduğu, F E D Başkanı Yellen'ın yapmış olduğu son açıklamada sizin haberinizde de ifade etmiş olduğunuz gibi enflasyon yüzde iki noktasını yakaladığını e, net görmeye başladığımızda gibi bir cümle kullanıyor. Şimdi e, zaten e, petrol fiyatlarının düşü, düşüşü, e, arz talep dengesi açısından baktığımızda halihazırda ne Avrupa'da ne Amerika'da. Amerika'da biraz daha e, enflasyon noktasında Avrupa'ya göre iyi çünkü büyümesi e, yavaş yavaş oluşmaya başladı. Bu önemli.
Evet.
Ama e, yüzde ikiyi yakalaması e, bu yıl e, çok da mümkün olacağını zannetmiyorum. Eğer böyle bir durum üzerinden gidilecekse, bundan önceki açıklamada kullandığı e, satır arası cümlelerde sabır vardı. Ondan önceki e, açıklamalarına baktığımızda daha farklı bir e, cümle kullandı ve e, hatta evet evet e, maalesef acaba bu da abartılıyor mu?
Kilit sözcük değil mi? Her açıklamada bir kilit sözcük var.
Bu nokta önemli ama e, şunu söyleyebiliriz. Amerika'nın geçmiş dönem krizlerden çıkış ortalamalarına baktığımızda beş yıldı. E, Amerika altı yıl, altıncı yılında büyümeyi yakaladı. Tam krizden çıkmış değil aslında ama Dünyada açıkçası belki bundan beş altı yıl öncesindeki ekonomik verilerin, ekonomik e, yapının değiştiğini ben şahsen düşünüyorum. Bundan sonraki süreçte belki de biz e, tüm dünyada o yüzde dörtler, yüzde beşler e, olan büyüme, dünya e, büyüme ortalamalarının önümüzdeki yıllarda çok zor olacağını ben şahsen düşünüyorum. Çünkü aynı zamanda bu ülkelerin borçluk durumuna baktığımızda neden e, bu ülkeler ciddi anlamda borçluyken ve Fed'in son altı yılda e, sekiz yüz milyarlık bir bilanço büyüklüğü varken dört trilyon dolarlık bir bilanço büyüklüğüne gelmesi ne demek oluyor? O kadar düşük faizle, e, o kadar düşük e, seviyeden o kadar çok borçlandı ki Fed. Bugün Amerika'da faizler, e, Amerikan on yıllıkları şu an e, ikilerin üzerinde iki nokta birlerde geziyor. dört olduğunu düşünecek olursak, beş olduğunu düşünecek olursak e, bir yerde Fed kendi iflasını e, vermiş olacak.
Açıklamış olacak.
Neden o zaman faizler Amerika'da yükselsin? Veya neden Batı'da bu kadar borçluyken bu ülkeler faizlerinin yükselmesini istesin? İstemeyeceklerdir. Belki de birkaç yıl değil, belki on yıl daha e, Avrupa'da, Amerika'da ciddi anlamda faizler düşük kalacak gibi gözüküyor.
Yani tek bir ihtimal e, insanın aklına geliyor bu faiz artış kararında. Bu sefer dağıttığı parayı ülkesine geri çekmek istiyor olabilir belki Amerika.
Amerika evet öyle, e, belki dünyada dolan, dolaşan dolar,
Dünyada dolaşan doları geri mi toplamaya çalışıyor diye bazı yorumcular da e, soruyorlar.
tabii ki e, şimdi eğer dünyada e, dolaşan doları çekmeye kalkarsa Amerika, veya şöyle söyleyeyim, dünyada dola, dolaşan dolar e, miktarı dört trilyon dolarsa bunun yüzde otuzu Amerika'da, yüzde yetmişi dünyada geziyor. Hı hı. Ve Amerika'nın ihraç etmiş olduğu tahvillerde. E, bu tahvilleri e, yıllar öncesinde, beş altı yıl öncesinde Çin'in topladığını biliyoruz ki iki trilyon doların üzerinde Çin'in e, elinde Amerikan tahvili var ve şu an içinde karlılar. Ama tabii ki ne kadar gidecek dediğimizde olay, belki çok fazla uzatmak da istemiyorum ama karıştırmak da istemiyorum ama şunu söyleyebiliriz açıkçası, dünyada faizler e, gelişmiş ülkelerin e, ne zaman e, borçlarını e, disipline edip e, normal ödeyebilecekleri seviyeye gelecek, o zaman faizlerde biz ciddi yükseliş göreceğiz. Çünkü bin dokuz yüz yirmi dokuz buhranı sonrasında Amerika'da faizler neredeyse yirmi bir yıl boyunca sıfır virgül yirmi beşte yüzde bir aralığında seyretmiş. sıfır virgül yirmi beş yüzde bir aralığında seyretmiş. Bugün Amerika faiz arttırabilir. Arttırması da çok ciddi çalkalanmaya neden olmayacaktır. Çünkü neden? Hem büyümesine göre de belli bir enflasyon söz konusu olacak. Enflasyona göre de faizlerin o kadar ciddi yukarı gitmeyeceği bir dönem göreceğiz. E, seri bir faiz artırımı yüzde sıfır virgül yirmi beşten yüzde ikilere yüzde üçlere gibi bir şey beklememek lazım. Belki on yıl boyunca beklememek lazım. Çünkü Amerikan otuz yıllıklarına baktığımızda da inanılmaz düşük faizler olduğunu görüyoruz. Yani bir e, tahvil alıyorsunuz, otuz yıl sonra çok komik e, faizlerle geri aldığınızı görüyorsunuz. Dolayısıyla düşük faiz dünyada devam edecektir ama gelişmekte olan ülkeler bu e, açıkçası pozitif faiz verme cezasını ne kadar daha sürdürecek? Bu tabii ki önemli. Eğer gelişmekte olan ülkelerde de büyümeler dünya ortalamalarının altında, bundan beş altı yıl önceki dünya ortalamalarının altında olacak olursa büyük ihtimalle biz gelişmekte olan ülkelerde de önümüzdeki süreçte enflasyon bazlı olsun, büyüme bazlı olsun, diğer makroekonomik e, verileri de işin içine kattığımızda e, negatif faiz görebiliriz. Görmesi de gerekir zaten. Böyle bir noktada da büyük ihtimalle e, merkez bankalarının evi faiz indirimi noktasında herhalde daha rahat olur diye düşünüyorum.
Ee, diğer taraftan tabii dünkü P P K açıklamasından yola çıkarsak enflasyondaki düşüşün kalıcı olması için para politikasında temkinli bir yaklaşım gerektiğinin altı çizildi.
Evet.
Ee, enflasyon görünümündeki iyileşmenin e, hızı da dikkat çeken bir nokta olarak yer alıyor ama şimdi o kadar enflasyon obsesif e, bir yaklaşım görü- görüyoruz ki Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nda.
Evet.
Elbette ki enflasyon e, buradaki dinamiklerin, değişkenler, değişkenlerin bir tanesi ve önemli bir tanesi.
Doğru.
Ama bu kadar obsesif bir şekilde enflasyon odaklı yaklaşmak e, doğru mu?
Kesinlikle.
E, hani cari açıktaki düşüşe falan dikkat çekildi vesaire ama e, yapılan açıklama zaten direkt internet sitesinden duyuruldu. Hani çok da tatmin edici bir açıklama yokmuş gibi.
E, aslında gerçekten e, verilerin çok e, da istikrarlı gelmediği bir dönemde yaşıyoruz. Gerek dünyada gerek Türkiye'de de beklentilerin üzerinde gelen bir Şubat ayı enflasyonu var. Beklentilerin altında gelen e, büyüme verileri var, sanayi üretimleri var. Bunlar ister istemez e, biraz daha kafa karıştırıyor ama şunu söyleyebiliriz. Madem e, dünkü yüzde yirmi beş, pardon yirmi beş baz puanlık faiz indirimi noktasında geldiğimizde bir karşılaştırma yapıyoruz. beş tane ülke var. Gelişmekte olan beş ülke, kırılgan beşli olarak bahsettiğimiz bu ülkelerin ortalama enflasyonları yüzde altı. E, Türkiye'nin enflasyonu şu an için yüzde yedi yirmi dört. E, ve verdikleri politika faizlerine baktığımızda yüzde sekizin altında yüzde yedi ellilere düşmüş durumda. Yani Türkiye'de bu ortalamayı yakaladı ama enflasyonda biraz daha yukarıdayız.
İklimsel koşullar vesaire falan geçtiğimiz sene oldukça etkili oldu enflasyon üzerinde.
Tabii gıda enflasyonu, enerji enflasyonuydu. Şimdi o enerji tarafında biraz daha bizi olumlu etkileyecek bir dönem başladı ortalamalar anlamında baktığımızda petrolün düşüşü. Hı hı. Ve tabii ki talep bazlı bir enflasyonun da azalmaya başladığını görüyoruz. Belki burada yapısal bir takım gıda enflasyonu tarafında alınması gereken e, belki de ciddi önlemler gerekiyor. E, bu noktadan baktığımızda, böyle bir karşılaştırma yaptığımızda açıkçası e, Bundan yaklaşık iki ay önce ortalama yüzde e, ortalama iki yüz baz puan pozitif faiz veren gelişmekte olan ülkelerde şimdi pozitif faiz verme e, oranı gittikçe düşmeye başladı. En son Endonezya, Türkiye ile eş gittiğimiz bir ülke. E, Endonezya ile eş gittiğimiz bir ülke. E, şunu söyleyebiliriz. Enflasyonu yüzde altı nokta dokuz, yedi yetmiş beşti politika faizi, yedi elliye çekti. Neredeyse bizim politika faizimiz yedi elli, aynı seviyedeyiz. Enflasyonumuz yedi yirmi dört. E, Şubat ayı enflasyonu geldiğinde Endonezya ile hemen hemen aynı olacağız. Dolayısıyla buradaki kur hareketini de karşılaştırdığımızda Ocak ayında e, dolar karşısında Endonezya e, rupiyası yüzde iki değer kaybetti. Biz maalesef yüzde altı değer kaybettik. Ama neden? Çünkü e, enflasyon yüksekken politika faizinde acaba hızlı bir faiz indirimi mi olur veya üst bantta bir indirim olur mu? Bir kargaşaya geldiğini söyleyebiliriz. E, Şubat ayında bu normale dönecektir diye düşünüyorum. Tabii ki önümüzdeki süreç için e, bu noktada e, yaptığımız karşılaştırmalar önemli ama e, yine Merkez Bankası'nın e, bir takım açıklamalar yaparken veya Merkez Bankası olarak da değil de bütün görüşün açıklamalarına baktığımızda eğer büyüme düşüyorsa kredilerde de makul olağan bir e, süreç söz konusuysa, hatta kredilerde azalma söz konusuysa o zaman e, açıkçası enflasyonda da düşüş ihtimali söz konusu oluyor. Bu noktada da faiz indirimi ihtimali e, devam edecek diye düşünüyorum. Çünkü eğer e, Şubat ayında enflasyon yüzde yedinin altına gelecek olursa yedi elli, e, altı doksan beş diyelim, e, kırk beş baz puan neredeyse, e, pardon altmış beş baz puan neredeyse Merkez Bankası pozitif faiz vermeye devam edecek.
Hı hı.
Diğer ülkelerle karşılaştırdığımızda ortalama biraz daha düşük ama en azından bir faiz indirimi ihtimali daha söz konusu olabilir. Tabii ki burada politika faizinden önce Merkez Bankası'nın ileride görmüş olduğu riskler noktasında e, alt bant üst bant olarak bahsetmiş olduğumuz bu e, alt bantta veya üst banttaki oynamalar çok daha önemli. Özellikle bu dönemde önemli. Neden? Çünkü ileride risklerin azalmaya başladığını e, gördüğüne yönelik e, bir mesaj vermiş oldu aslında dün Merkez Bankası.
Evet.
E, üst bantta e, on yetmiş beşe indirirken, on bir yirmi beşten on yetmiş beşe indirirken, elli baz puan indirim yaparken burası önemli. Çünkü e, enflasyon düşecek, belli bir toparlama olabilir. Dolayısıyla e, daralma olduğu için dolayısıyla biz de ileride çok fazla risk görmüyoruz enflasyon noktasında. Onun için üst bandı indiriyoruz mesajı verdiğini ben şahsen düşünüyorum. Ama orada başka vurgu yapılan bir nokta daha var. yüzde beşlik enflasyon daha önceki e, söylemlerde e, P P K toplantılarında yer alırken dünkü e, açıklamada e, çok da yüzde beş vurgusu yapılmadığını görüyoruz. Sanki alt band e, tutmayacak gibi gözüküyor ama yine de e, dünya konjonktüründeki negatif faiz dönemi ve gelişmekte olan ülkelerde pozitif faiz e, aralığının aşağı çekilmiş olması bu noktada bizi biraz daha rahatlatacaktır önümüzdeki dönemde. Şubat ayı değil ama Mart ayında ben e, ciddi bir enflasyonda düşüş bekliyorum. Çünkü E, geçen yıl Mart ayındaki enflasyon e, yüksek olması baz etkisinin e, Mart'ta daha fazla olabileceğini, dolayısıyla Şubat Mart'ta da bir düşüş ama e, Mart'ta daha fazla bir düşüş görebiliriz. Bu da umuyoruz ki e, belki uzun yıllar e, iki bin dokuzdan beri tek haneli enflasyon görüyoruz. Yani yıllarca göremediğimiz bir enflasyondu.
Elbette, elbette.
Politika faizi, tek faiz, tek haneli faizlere geldik. Yani iki bin dokuz Ağustos'tan beri bunu yaşıyoruz. Umarız ki alt bandı da tutturma açısından e, bir fırsattır. E, dünyadaki bu durgunluk e, en azından bizim bu bandı yakalamasından önemli olacak.
Değil mi? Şanssızlıkları da bazen şansa çevirmeyi bilmek gerekiyor.
Tabii ki.
Şimdi tekrar Amerikan Merkez Bankası'na dönecek olursak Yellen e, kongrede yaptığı konuşmada e, Fed'in denetimine ilişkin yasa teklifi para politikasının siyasallaşmasından e, kaygılı olduğunu söyledi. Yani e, bir kere kongre Fed'i denetlemek istiyor. Bazı şeyler var, e, soru işaretleri var senatörlerin kafasında.
Tabii ki.
Bu durumun para politikasının siyasallaşmasına neden olacağını iddia ediyor Yellen ama diğer taraftan da baktığımızda yapılan bütün açıklamalar e, bahsettiğiniz gibi spekülatif açıklamalar, e, netice itibariyle de manipülatif.
Evet.
E, tabii bu çok tanıdık bir e, söylem bu. İşte merkez bankalarının bağımsızlığı vesaire gibi e, tartışmalar var.
Evet.
Elbette ki merkez bankaları e, güncel siyasal tartışmalardan e, uzak bir yerde olması lazım ama e, yani siz nasıl yorumluyorsunuz Fed'in bu yorumunu özellikle?
Soyutlanmak, tabii. Belki,
Yani Fed gerçekten bağımsız bir merkez bankası mı? Ve merkez bankaları ne kadar hani güncel siyasetten soyut olmalılar ama devlet mekanizmasından ne kadar soyut olmalılar?
evet. Tabii ki e, bunu sırf biz değil, e, dünkü e, kongre sunumunda da bir yerde görmüş olduk. Demek ki bir rahatsızlık var ki, e, buradan gelen bir rahatsızlık var ki bağımsızlık noktasında yine konuştuk. Demek ki dünyanın her yerinde bu var. E, merkez bankaları tabii belli bir noktaya kadar e, bağımsız olmaları önemli.
Elbette, elbette.
E, çünkü bir takım e, noktalarda istismara söz konusu olunmaması açısından ama e, eğer bir hükümet bir program yürütürken, şimdi belki burada merkez bankalarının görev tanımları, hükümetlerin görev tanımları açısından baktığımızda e, enflasyon yüksek geliyorsa bu kimin e, bir yerde hatası diyelim? E, hükümetin mi, Merkez Bankası'nın mı? Şimdi aslında ortak bir nokta var. E, hükümet de e, bir takım tedbirler alırken, bir takım programlar açıklarken Merkez Bankası'nın nasıl hareket edebileceğini icabında strateji, e, strateji olarak belirlemeli. Merkez Bankası da bu doğrultuda e, Sonuç itibariyle bir ülkenin Merkez Bankası ise istikrarı sağlanması anlamında mutlaka e, istişareler olması gerekir.
Ortak çalışmaların yürütülmesi gerekiyor netice itibariyle.
Kesinlikle. Tabii kesinlikle bugün e, yani neden ben hep oraya çok takılmış durumdayım. Çünkü son iki üç yıla baktığımızda bunu görüyoruz. Çünkü çok anlamsız geliyor ama maalesef onlar gelişmiş ülke diyerek işin içinden çıkamazsınız. Neden negatif faiz veriyor bu ülkeler hala? Enflasyon pozitif olmasına rağmen. Enflasyonları negatif değil. Negatif olsa tamam, bir Japonya gibi karşılaştırılabilir belki bu noktada.
Hı hı. Tabii anlaşılabilir bir durum bu.
Evet, ke- keza Japonya gibi olmaya başladılar artık bu noktada. Ama e, neden e, birlikte hareket etme e, noktası daha fazla olmasın? E, bu tür açıklamalar ister istemez belli noktada buluşulmadığı için piyasalarda çok normal olarak bir gerginliğe de neden olabilir. E, ve bunu sırf bizde değil, dünyada örnekleri çok var, örneklerini görüyoruz. Sonuç itibariyle tabii ki Batı'da belki biraz daha sanki bu e, basın önünde veya birçok e, kamu e, oyu önünde yapılmasa da sonuç itibariyle baktığımızda ister istemez bu durum dünyanın her ülkesinde var.
Benzer e, problemler var. Elbette ki hükümetlerde, merkez bankaları da milli duruş sergilemeliler.
Doğru.
E, merkez bankaları da hükümetlerin üzerinde değil, hükümetler de her iki senede bir merkez bankalarının politikalarına müdahale edebilecek e, noktada durmamalılar.
Doğru.
E, ama bu tartışmalar oldukça su götürecek gibi. Çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınız için, e, programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
E, başka bir yayında daha e, farklı konuları da konuşmak istiyoruz sizlerle.
Tabii ki. Keyifli.
Bugünlük Finans Ekspres'in sonuna geldik. Haber turuyla size veda ediyoruz. Yarın sabah dokuz on beşte T V Net'te bekliyor olacağız. Görüşmek üzere.